Benim kavgam sevdamdır. Söylenmemiş aşkın güzelliğiyledir. Kağıtlarda yarım bırakılmış şiir. İnsan yağmur kokan bir sabaha karşı hatırlar bir gün bir camı açtığını, duran bir bulutu, bir kuş uçtuğunu, çöküp peynir ekmek yediği bir taşı, bütün bunlar aşkın güzelliğiyledir. Aşklar uçup gitmiş olmalı bir yazla. Halay çeken kızlar misali kol kola. Ya sizler, ey geçmiş zaman etekleri, ihtiyaç ağaçlı kuytu bahçelerden, ay ışığı gibi sürüklenip giden, geceye bırakıp yorgun erkekleri, salınan etekler fısıltıyla nazla. Ebedi aşığın dönüşünü bekler. Yalan yeminlerin tanığı çiçekler. Artık olmayacak baharlar içinde, ey ömrün en güzel türküsü aldanış. Aldan, geçmiş olsa bile ümitsiz kış. Her garipsi ayak izi kar içinde, dönmeyen aşığın serptiği çiçekler. Ya sen, ey sen, esen dallar arasından bir pırıltı gibi görünüp kaybolan, ne istersin benden? Akşam saatinde. Bir gülüşü olsun görülmekmiş karın. Nasıl ölümsüzün aynasında aşkın. Hatıraların bu uyanma vaktinde senin hep sen esen dalların arasındasın.